Evet arkadaşlar, çıldırmaya hazır mısınız? Evet, bugün çıldıracağız tekrar. Hoş geldiniz. Hemen bir like'a yapıştırın, abanın like'lara, ondan sonra devam edelim. Şimdi karşımızda kim var? Yeşil Dev Hulk, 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 Hulk. <laughs> Hep birazdan Hulk diyorlar. Karşısında da en sevdiğimiz süper kahramanlardan kim var? Çabuk söyleyin bakayım kim var? Gördünüz? Deadpool, yes. Deadpool ve Hulk maçı istediniz. Buyurunuz. Hemen size sayıları vereyim mi arkadaşlar? Sayıları veriyorum. Not alın, vaziyet alın. Sayılar. 50 tane Hulk yoktan sonra değiştirdiydim onu. <laughs> Kaçtı da? 85 tane Hulk. Efendim 500 tane Deadpool. 300, 500, 300, 500 denedim. 500'de karar kıldım. <laughs> Evet. 300 tanesi olmadı. 500 tanesi olsun dedim. 300, 500. 500 makuldür arkadaşlar. 85 tane de Hulk var. Tam böyle kafa kafaya geliyorlar gibime geldi. Evet arkadaşlar, şimdi maçın da çok başlarındayız. Dolayısıyla sizler de yazabilirsiniz. Hulk'lar da maşallah boy atmışlar. Sanki biraz boy mu atmışsınız siz de? Evet abi, güzel besleniyoruz. <laughs> Belli belli. Proteini, sebzesi, kalorisi, ne bileyim ne o. Neler vardı arkadaşlar protein dışında? Kalori olur mu? Kalori hepsinde var. Protein dışında neler vardı? Biyoloji dersinden haydi bakayım aklınıza kalanları yazın. Ben bir tane söyleyeyim. Karbonhidrat vardı. Protein dışında başka ne vardı? Hadi bakalım. Bu size bugünün sorusu arkadaşlar. Protein ve karbonhidrat dışındakilerin adını yazın. Besinlerde besinlerin içerisinde bulunanlar neyse yazın. Evet, devam ediyoruz. Deadpool elinden geleni ardına koymuyor. Elinden geleni ardına koymuyor ama kılıçları arada bir ardına koyuyor değil mi? Evet doğru abi, arkamıza takıyoruz kılıçları. İhtiyaç olduğunda çıkartıyoruz. Kelle paça. <laughs> Gördüğüm üzere. Gerçekten de kelle paça yapıyor Deadpool. Yalnız var ya, ileride bu maç destansı olarak anlatılacak. Herkese bir destan olarak anlatılacak. Ne denecek biliyor musunuz? O gün hiç unutulmayan bir gündü. Gökyüzünden binlerce Deadpool yağıyordu <laughs> denilecek. Ozanlar böyle çığıracak. Deadpool'lar yağıyordu gökyüzünden denilecek. Efendim bizim şeyler bu arada sadece bu bölümü anlatıyorum size. Bu bölümü gösteriyorum. 2, 4, 6, 8 tane burada Hulk'umuz var. Fırlatıyorlar ama bunlar ölümsüz oldukları için kalkıp geri geliyorlar. Kalkıp geliyor, kalkıp geliyor. Ama şöyle de bir durum var. İki defa uçan üçüncüye geliyor. <laughs> Ulan bunlar Hulk'ları var ya telef etmeye başladılar. Oğlum sen ne yapıyorsun lan Hulk? Abi vallahi elimizden geleni yapıyoruz. Tekme, yumruk, dirsek ama hiç yani. Var ya o bıçaklar çok üzdü bizi. Oğlum siz bu boyla var ya. Ya çok fıs mısınız? Siz bu boyla var ya anca boya badana yaparsınız. Abi ayıp oluyor. La git. <laughs> Zaten gitti. La git dedim gitti. Ama çok az kaldı. Arkadaşlar Deadpool'lar hacamat ettiler. Bütün Hulk'ları hacamat ediyorlar. Evet abi biz çok kalabalığız. Oğlum çok da kalabalık değilsiniz aslında. Yani 85 tane Hulk var oğlum. Hulk yani daha doğrusu. Hulk diyoruz da biz bakmayın.
Hulk var ama karşılığında 500 tane Deadpool neredeyse 3'te 1 boyunda, sivrisinek gibi. Süper gitti valla. Helal olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok az Hulk'umuz kaldı. Uçup gelen Deadpool'lar hepsini harcıyorlar. Evet, bakıyorum. Şöyle. Aha. Burada 3-4 tane kaldı. Gelip bunları harcayacaklar. Allah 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 diye. Gerçi bunlar hurra diye geliyorlardır. Oğlum siz niye Allah Allah diyorsunuz? Abi biz demiyoruz. Sen bizi seslendiriyorsun. <laughs> Pardon. Bunlara hurra dedirtmek lazım arkadaşlar. Müslüman değil ki bunlar Allah Allah diye gelsinler. Doğru abi. <laughs> Evet şimdi Deadpool. Bir dakika ya, biraz da Hulk'lar harcadı gibi ha. <laughs> Ulan olay tamamen değişti gibi ya. Çok enteresan geldi. Maç var ya, çok acayip bir şekilde gelişti arkadaşlar. Ben bunlar bitirir zannederken efendim dur bakayım şöyle bir. Evet. İsterseniz şuradan bir bakalım. Maçın sonuna gelelim arkadaşlar. Evet. Maçın sonuna gelelim. Ben size göstereyim sonucun ne olduğunu. Çünkü bu böyle var ya, akşama kadar devam edecek gibi geliyor arkadaşlar bana. Hemen maçın sonuna gidiyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın. Zaten maçın sonuna gelmişiz arkadaşlar. 5-10 saniye sonra Hulk kazandı. İnanamıyorum. Hulk tebrik ederim. Sağ ol abi. Başka birini gönder de boyunun ölçüsünü alalım. Hemen geliyoruz Terzi Hulk. Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz ve tek kelimeyle bütün dağarcığı kısıtlı Odun kafa Groot karşınızda. I'm Groot, çok ayıp oluyor kudururuk. <laughs> Evet arkadaşlar, Groot'la Hulk'lar kapışıyor efsane maçta. Böylelikle başlıyor. Evet efendim, kim alır hemen yazın. Hulk mu alır? Oho! Odun kafalar, pardon. Groot'lar Groot'turuyor. Vurup vurup Groot'turuyor Hulk. Tebrik ederim Hulk. Abi öyle diyorsun da gidiyorlar geri geliyorlar. Ne örücük? Vallahi bilmiyorum. Sen ne örücüğünse onu örücüğün. Bizi ilgilendirmez. Biz sadece gözlemciyiz burada kardeş. Bakıyoruz. Bu arada gerçekten Groot da çok sağlamdır. Odun kafa dediğime çok bozuldu ama abi tabii odun ne demek? Ağaçtan kesildikten sonrasına odun deniliyor yani. Ben sapasağlam yerimde durduğuma göre bir odunluk durum yok. Doğru, haklısın Groot'cum. Seni çok severiz. Bugün bir kelimeden daha fazlasını söyledi Groot. Çok enteresan değil mi? Normalde ne derdi? I'm Groot. O da iki kelime ediyor aslında. Doğru, evet. Sadece Groot dese olurdu. <laughs> O da iki kelimeymiş. Onu da yanlış hatırladım ya. <laughs> Allah Allah. Bunuyor muyum? Ne oluyor ya? Bilmiyorum. Bakalım şimdi bu Efso Fantastiş maçta neler olacak? Gerçekten epik, fantastik, efso, efsane bir maç. Çünkü Groot'la Hulk'un bir araya geldiğini görmüştük aslında ya. Groot falan hep beraber Thanos'a dalmıyor muydu bunlar? En sonda Endgame'de. Tabii tabii.
Ama birbirlerine daldığını görmemiştik. Çünkü aynı ekipten bunlar dost kuvvetler biliyorsunuz. Thanos düşman kuvvetleri başıydı. Bunlar dost kuvvetlerin ekip üyeleriydi. Dolayısıyla birbirleriyle dövüştüklerine, cenk ettiklerine ilk defa şahit oluyoruz. Efendime söyleyeyim, bakalım Groot mu alacak yoksa sevgili Hulk'umuz mu alacak? Yemyeşil Hulk. Gözleri de yeşilmiş ha bu arada, onu da söyleyeyim. Vallahi bak. Efendim, şimdi maç biraz dağınık devam ediyor gibi geldi. Yani Hulk'larda yani hiç Groot ölmüyor gibi, baksanıza. Hop böyle havada 25 tane ters takla attıktan sonra geri geliyorlar. Ve Hulk'ları yavaş yavaş da olsa, ağaç çünkü biliyorsunuz yavaş yetişiyor ağaçlar. O yüzden yandıkları zaman çok üzülüyoruz. Kesildikleri zaman aman yapmayın diyoruz. Çok uzun vadede yetişiyorlar ama 5 dakikada kül oluyorlar. Çok üzücü. Evet, buna lütfen dikkat edelim. Kamu spotumuzu da, günlük kamu spotumuzu da yaptıktan sonra arkadaşlar maça geri dönüyoruz. Yalnız bura çok karıştı. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Şuradaki aksiyon çok güzel geldi bana. <laughs> Oraya bir gittik. Orada sadece Hulk vardı. Groot'ları fırlatıp atmışlar. Efendim, orada uçan Groot'lar var. Burada ters takla atan Groot'lar var. Hiç Hulk öldürebildiler mi acaba ya? Çok merak ediyorum. Abi biz ölmüyoruz ki, sonra geri getiriyor bizi, doğru doğru. <laughs> Hiç ölen kalan yok. Kalan var da ölen yok. <laughs> Bu oyunda böyle yani. Ne güzel ama. Ölmesin kimse ya. Aman sevmiyorum ölümleri falan. Evet. Şimdi buraya gelelim. Bakalım burada ne yapıyorlar. Allah, şehir merkezine doğru. Oğlum otobüste gitsenize. Abi uçmak daha kolay olur. <laughs> Otobüse gerek kalmadı. Evet, uçarak gidiyorlar. Bakalım Groot mu alacak yoksa Hulk mu alacak? Hiç Hulk'un da indiğini de görmedim. Aa, hızlı gidelim şuraya. Burada büyük olay var. Aa, bunu indirdiler burada. Hulk'ları indirdiler. Çok az Hulk kaldı. Aa, vallahi araya alıyorlar abi. Ahan da araya aldılar abi. Ehe, Sinano o da gitti. Ama bu da gitti. Yavrum yazık oldu size Groot. Yok pardon. Şaşırmışım Hulk. Hulk. Hulk Hulk. Hulk Hulk diye öldü. Aa, o da öyle. Kıvrıldı yattı. Aa, burada da bir tane. Vay arkadaş ya, bu Groot'lar sağlammış ha. Biraz da hızlı gidiyorlar gibi değil mi arkadaşlar? Normalde Groot bu kadar hızlı gidemez. Yani hızlı koşamazdı ama bu Groot'lar ne yedilerse abi suyundan iyi içiyoruz. Çeşme suyu içmiyoruz ya. Kaynak suyu içiyoruz. Otla besleniyoruz falan, oksijenle. Oh mis gibi. Dolayısıyla daha hızlı koşmaya başladık derken iki tane Hulk'u daha aldılar. Bu ne yapıyor burada? Köşeye sıkıştırmış. <laughs> Orada bir tanesini yakalamış, köşeye sıkıştırmış. O da vurmaya başladı. Bu Hulk da gider, ben size söyleyeyim. Fazla dayanmaz bu. Aman aman, o da orada gitti. Son iki tane falan kaldı burada galiba. Ay bir tane orada kalmış. Üç tane orada kalmış. İki tane de burada kalmış. Aman yarabbi arkadaşlar. Ay ay vah ay vah ay vah ay vah eyvah. Evet, bu da burada. Sanırım fazla dayanamayacak. Bu da burada gitti. Son şurada bir iki tane Hulk kaldı. Onları da önümüze gelene bin tekme misali bunlar indirirler gibime geliyor. Evet.
Maalesef ve maçın kazananı arkadaşlar ilan ediyorum. Vaziyet alın. Groot bu maçın kazananıdır arkadaşlar. Tebrik ediyoruz Groot'u. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Tebrik ederim Groot. Sağ ol abi.